Gençler selamlar. Benim hocama hoş geldiniz. AYT fizik çalışmalarında yeni bir konu radyoaktivite ile beraberiz. Özellikle bahsetmiştim zaten. Atom modelleri, atom altı parçacıklar ve radyoaktivite. Bak genelde bu üçlüyü bir kabul edip genelde bir soru karşımıza geliyor. Bazen radyoaktivite geliyor, bazen atom altı parçacıklar. Radyoaktivite de biraz daha diğerlerine göre aslında kolay bir çalışma. Bir iki ufak bilgimiz var. Onun dışında iyi yapacağınızı düşündüğüm bir konu. Tek derste de bitireceğiz. Şimdi olay hatırlayın aslında bir önceki dersten kaynaklı. Doğadaki temel kuvvetler incelendiğinde çekirdeğin dağılmadan bir arada durmasını isteyen ne vardı? Yeğin kuvvet varken elektromanyetik kuvvet ise çekirdekteki örneğin protonların birbirlerini itmesini sağlıyordu ve dağılmasını istiyordu. Eğer çekici kuvvet elektromanyetik kuvvetten büyükse kararlı çekirdek, dağılmayan bir çekirdeğimiz varken eğer çekirdekte elektromanyetik kuvvet yeğin kuvvetten büyükse kararsız çekirdek. Diğer bir ismi de radyoaktif çekirdekle tanıştınız arkadaşlar. Yani radyoaktif çekirdek, kararsız çekirdek ve bu arada dikkat etmenizi istiyorum. Bu işte çekirdekle ilgileniyoruz. Dışarıdaki elektronla falan benim işim yok. Eğer kendiliğinden ya da dışarıdan bir etkiyle çekirdeği bozunan çekirdeklere, atom çekirdeklerine radyoaktif çekirdek, bu tür maddelere de radyoaktif madde adını veriyoruz. Bu olayda şimdi kararlı ve kararsız atomların bazı özellikleri var. Onları bir hatırlatalım önce. Çekirdeğin kütlesi kendisini oluşturan proton ve nötronların toplam kütlesinden azdır. Einstein'a göre eksik olan bu sayı proton ve nötronları tutan bağlanma enerjisine karşı gelir. Ne demek istiyorum bak. Kendisini oluşturan proton ve nötronlardan daha az. Örnek, elinizde bir tane proton var. Bir tane de nötrondan oluşan elemanlar var değil mi? Bunlar bir arada şimdi diyelim toplamda çekirdekte. Halbuki sen burada protonu tek başına tartsaydın, sallıyorum ben şimdi burada 5 kilo. Nötronu tarttım 3 kilo. Bilmiyorum ben şimdi kilolarını sallıyorum yani. 8 kilo. Bunları bir araya girip tartıya koyunca kaç olması lazım? 8. Olmuyor. Nerede? 7.8 kilo çıkıyor. Nerede eksik olan 0.2? İşte bunları bir arada tutan bağlanma enerjisi vardır Einstein'a göre. Yani bunlar bir araya geldiğinde aslında mc kare meşhur Einstein'ın hikayesine göre kaybolan bir enerji var değil mi? Daha doğrusu bağ için giden bir enerji vardır. Kütleden alıyor bunu. İşte buna bağlanma enerjisi deniyor. Eğer bağlanma enerjisi yüksekse çekirdekler kararlı oluyor. Onu bağı çözmek zor oluyor bizim için. Mesela en güzel örneklerden biri demir kararlı bir çekirdektir. Ama bağlanma enerjisi düşük olan çekirdekler kararsız ya da radyoaktiftir. Örnek uranyum, aktinyum, toryum gibi maddeler aklımıza gelebilir.
Şimdi çok hoş bir grafik. Zor gibi geliyor ama aslında çok kolay bir hikaye. Fark ettiniz mi? Önce ne yazıyor? Proton sayısı, nötron sayısı. Şimdi kararsız çekirdekler de kararlı hale geçmek. Amaç şu, kararlı olmak. İşte kararsızlığın neticesi kararlılığa dönüşmek. Şimdi olayda şu vardır. Eğer nötron sayısıyla proton sayısı birbirlerine eşitse o çekirdek kararlıdır. Yaklaşık eşitse. Bu özellikle nedir? Bakın nötron bölü proton çizgisi çekilmiş bak buraya şu. Bir oranı. İlk fark ettiniz mi? İlk 20 atom genelde bak burada fark ettiyseniz bu bölgenin içerisinde. Buraya kararlılık kuşağı deniyor zaten. Bu gördüğünüz yeşilli, turunculu, siyahlı renk. Bu, dikkat ederseniz ilk 20 atom kararlıdır. Örnek zaten genelde nötron ve proton sayıları yakındır. Örneğin oksijen galiba 16 mıydı? 8, 8. Değil mi? Karbon mesela bak incele. Bunlar gibi düşünebilirsiniz. Ama eğer nötron sayısı protondan fazla ya da tam tersi proton sayısı nötrondan fazlaysa kararsızlığa hoş geldiniz. Örneğin bu tarafta olduğunuzu düşünün. Şurada. Kim fazla? Proton 80, nötron 20. O zaman ne oluyor? Böyle bir sistemde proton ve nötron sayılarını karşılaştırdığında buraya A bölgesi diyelim. A bölgesinde ne oluyor? Proton sayısı nötrondan fazla. O zaman bu arkadaş nasıl kararlı olacak? Protonlar nötronlara dönüşür. Pardon. Proton, aynen doğru söyledik. Protonlar nötronlara dönüşerek eşitlemeye çalışırlar kendilerini. Dolayısıyla eğer proton sayısı nötrondan fazlaysa protonlar nötronlara dönüşerek. Ama bir B bölgesinde olduğunuzu düşün. Şuralarda bir yerlerde nötron sayısı fazlaysa o zaman nötron sayısı protondan fazlaysa kararlı olmak için nötronlar protonlara dönüşmek ister ve böylece ne olur? Kararlı hale gelir. Bu alandaki en favori çalışmaları biliyorsunuz. Pierre Curie, Marie Curie, Becquerel gibi insanlar yapmıştır arkadaşlar. Hatta bu konuyla ilgili birimlerle karşılaşırsanız da G, Madame Curie'den gelen G diye bir birim ve BQ dediğimiz Becquerel'den gelen birimleri göreceksinizdir. Tabi birazcık bu işleri kaldırdılar. Şimdi bizim meşhur 4 tane bozulmamız var. Bak bunlarla iyi anlaşacağız. Mesela bunlardan birincisi alfa bozulması. Alfa bozunumu yapan bir çekirdek aslında alfanın adı helyum. Nasıl yazılıyor? 2'ye 4. Örnek. Bak burada bir örnek var. Bizim için şuradaki atomu biz çok iyi bilmiyoruz. Bak burada bir örnek vermişim. Mesela ne demişim? Uranyum 92'ye 238 değil mi? Ne yapıyor? Bozunduğunda bilmesem bile işte bak burada ne vermiş? Toryuma dönüşecek. Eğer alfa ışıması yaptıysa. Alfa ise buraya 2, buraya 4'ü yazdıysan. Bak 92 sayısını bulması için buraya ne yazarsın? 90.
238 sayısı içinde buraya ne yazarsın? 234. Bak yeni bir maddeye dönüştü. Kütle numarası 4 azalan, atom numarası da 2 azalan yeni bir madde türüne dönüşüyor. Alfa bozunmasıyla. Örnek uranyum, toryuma dönüştü. Ama biz genelde böyle biliyoruz. Bak X, Z'ye A iken, Z burada atom numarası, A ile kütle numarası. Bak bunu 2 azaltıyoruz. Bunu 4 azaltıyoruz. Buralara da 4 ve 2 ekliyoruz. Al sana alfa bozulması. Beta bozulması iki çeşittir. Beta eksi, beta artı. Hatta bu elektrondur değil mi? Elektron. Bu ne? Pozitron. Şimdi eğer nötron sayısı protondan çoksa, bak şimdi eğer nötron sayısı protondan çoksa ne yapmak ister? Nötronlar protonlara dönüşmesi gerekir. Değil mi? Nasıl olacak bu iş? Örnek vermişim. X, Z'ye A, değil mi arkadaşım? Bu çok önemli. Y gibi bir maddeye dönüşecek. Şimdi nötronun değerliği kaç arkadaşım? 0 iken şimdi kaç oldu? Artı 1 değerliğe dönüştürmen lazım değil mi bunu? Ne yapacağım? Bak o zaman şuraya Z artı 1 haline getirmem. Bak ne yaptım? Proton sayısını 1 arttırdım. O zaman burasında ne yaptı? Aslında 1 azalmış oldu. Her ne kadar sayı, nükleon sayısı aynı olsa da değil mi? A oldu. O zaman buraya ne lazım? Elektron eksi 1 yazmam lazım ki bak sayılar toplayınca tuttu. Şimdi burada bir denklemde bir uyuz bir durum var. Bu birazcık eski konudan kaynaklı. Beta eksi bozunması olduğu zaman ne yapıyor? Nötron kendiliğinden neye dönüşüyor? Bak buradaki nötron protona dönüştü. Doğru mu? Başka elektron, bu bildiğiniz bir elektrona dönüştü. Bu arada antinötrino. Şimdi bu nereden geldi diyebilirsin. İşte burada çok önemli bir şey var. Lepton korunum kanununu da sağlamak zorundasın. Buradan geliyor bu arkadaş. Yani reaksiyona giren lepton sayısı da çıkan lepton sayısı. Bak şimdi burada bir lepton var mı? Yok. Sıfır. Bu bir lepton mu? Hayır. Fakat elektron bir leptondur. O zaman buraya bir 1 yazabilirim. O zaman benim bu sayıyı tutması için buraya ne yazmam lazım? Eksi 1 yazmam lazım. Bu ne demektir? Antilepton yazacaksın. Bak antinötrino. Bitti. Eğer nötron sayısı protondan azsa, yani proton sayısı nötrondan çoksa protondan nötrona dönüşecek. Bak bu arada uyan. Proton artı 1 yüklüyken nötron 0 değil mi? Hadi yapalım. X, Z'ye A değil mi? Bak protonu nötrona dönüştürmen demek proton sayısının azalması demektir. Bak yazıyorum. Z eksi 1 değil mi? Bak ne yaptım? Proton sayısını azalttım. Burası aynı ama aslında arttı bir tane. Sayıların tutması için ne yapmam lazım? Buraya artı 1'e 0 yazdım. Hoş geldin kim? Pozitron. Beta artı demektir. Pozitron bu arada nedir? Bir antileptondur. O zaman şöyle yazacağız. Bak lepton korunum kanununa göre. Başlarken var mıydı? Yok. Sonra yok.
Pozitron, antilepton. -1. O zaman senin buraya bir tane artı birlik bir lepton koyman lazım. Bildiğin normal bir lepton. Mesela nötrino. Değil mi? Bak nötrinoyu buraya koyduk. Gelelim gamma bozunumu. Gamma bozunumu dördüncüsü de alfa ve beta bozunumu yapan çekirdekler hala uyarılmış olarak kalabilir. Bu durumda çekirdek hala fazla enerji durumunda. Ne yapıyor? Eskiden genelde aslında şöyle yapılıyordu. Z'ye A'ya bu. Şuraya bir yıldız konuluyordu. Yıldızlığın anlamı şuydu. Aktifim ben, hala aktifim demek. Radyoaktifim. Ne yapıyor? X'e dönüşüyor. Z ve A bak. Radyoaktifliği bitti. Artı gamma. Gamma'nın özelliği 0'a 0'dır. Sadece enerjisini atıyor ve rahatlıyor. Bak aslında aynı maddeye dönüşüyor ama artık aktif halini kaybetmiş olarak. Ve konuda çok meşhur ikili. Nükleer fisyon, nükleer füzyon. Bak fi tek nokta. Buradaysa fü iki nokta. Tek nokta ne demektir? İkiye dönüşür bak. Yani ağır bir çekirdek iki küçüğe dönüşürken iki küçük çekirdek birleşir, büyük bir çekirdek yapar. Ağır atom çekirdeklerinin nötronlarla bombardıman edilmesiyle çekirdeğin parçalanıp daha hafif iki tane çekirdeğe dönüşmesidir. Ve nükleer enerji santrallerinde kullanılan bir en basit örneklerinden biridir. Örnek vermiş bak. Uranyum 235'e, 92'ye 235'e bir tane daha nötron gönderince ne oldu? Ya zaten nötron sayısı çoktu. Daha da nötron gönderdin, daha da çok oldu. Ne oldu? Çekirdek daha da aktifleştirdin. Ne yapmış? Baryum, kripton. Bu arada 3 tane daha nötron çıkıyor ve ortaya tabii ki büyük bir enerji. Bu 3 nötron gidip başka uranyumlara gelirse onları da parçaladım. 3, bir daha 3 daha çarptım 9. Bir daha büyüttüm 27. Eğer bunu kontrol altına almazsan hoş geldin atom bombası. Kontrol altına alırsan nükleer enerji santrali. Kontrollü olmasını da nasıl sağlarım? Örneğin nötronun fırladığı yörünge üzerinde uranyum olmazsa bir anlamı yok değil mi? O yüzden. Füzyonsa çok yüksek sıcaklıklarda. Zaten bu yüzden çok zorlu bir aşamadır. Resmen atom bombası patlatman gerekiyor yani bunun için. Atom numarası küçük çekirdeklerin birleşerek daha ağır çekirdek. Örneğin hidrojenlerden 4 tanesi bir araya gelerek helyum yapması. İşte güneşte gerçekleşen reaksiyon budur işte aslında. Bunlar bir araya geliyor ve güneşteki reaksiyonlar füzyondur. Yanlış hatırlamıyorsam güneşte her bir saniyede 564 milyon ton hidrojen 560 milyon ton helyuma dönüşüyor. Kaybolan 4 milyon ton nerede diyorsun? Işıma enerjisi olarak işte dünyaya, uzaya doğru salınıyor. Hadi bakalım.
Kararsız X, Z, A çekirdeği arka arkaya gerçekleşen iki radyoaktif bozulma sonucunda. Bak şimdi. Önce başlayalım. X, Z'ye A. Ne olmuş biraz sonra? Y'ye dönüşmüş. Z eksi 1'e A. Ne lazım buraya? Sayıların tutması için artı 1 lazım. O zaman buraya E artı 1'e 0 yazmam gerekiyor muydu? Yani bu bir beta artıdır. Bak elektron, pozitron. Değil mi? Burası pozitron. Sonra bu arkadaş ne yapmış? Y maddesi Z eksi 1 iken T'ye dönüşmüş. Z eksi 3 A eksi 4 değil mi? Şimdi bak Z eksi 1'din. Z eksi 3 olman için 2 azalttın. O zaman sen buraya ne yapman lazım? Alfa'ya değil miydi bak? Buraya 2 yazmam lazım. Buraya da 4 yazarsam topladım, bak bu sayıları buldum. O zaman bu da nedir? Alfa ışımasıydı. Dolayısıyla Ceyhan'dı. Eksik sayıları yazıyorsunuz yanına. Aslında ipucunu veriyor. Bu arada hala unutmayın. Elektron eksi 1'e 0 derlerse bu bir elektrondur. Eğer elektron yazan yerde artı 1'e 0 gördüysen bunun adı pozitrondur. Ha, isimleri de bu konuda bunun beta eksi ışıması iken bununki beta artı. Zaten ismi üzerinde artı. Radyoaktif çekirdeklerle ilgili hangileri doğru olabilir? Dış etki olmaksızın kendiliğinden ışıma yapabilir mi? Yapabilir. Zaten kendiliğinden ya da dışarıdan da müdahale edebilirsin. Biri doğal radyoaktivite oluyor zaten. Çekirdeklerindeki nötron sayısının proton sayısından fazla olması olabilirdi. Bozunmaya uğrayarak farklı atom ve kütle numarasına sahip çekirdeğe dönüşebilir miydi? Evet, hatırlatırım. Alfa'da nasıldı? Z'ye A olan bir şey. Y gibi bir madde. Alfa'nın özelliği buraya 2, buraya 4 yazdığına göre ne oluyordu? Z eksi 2, A eksi. Bak başka bir maddeye dönüştürdüm. O zaman olabilir. Ama gama'da olmuyordu, hatırlatırım. Sadece aktifliği azalıyor. Bak bu grafiği kullanma sorusu. Bir atom çekirdeğindeki proton ve nötron sayısını gösteren grafiğe göre K bölgesinde bulunan çekirdekler. Bak bir kere bu bölgede ne oluyor? Proton sayısı nötrondan fazla. Bak K özelliği ne? Proton nötrondan büyük. Bak proton artı 1, burası 0. Ne yapmak isteyecek o zaman? Protondan nötrona dönüşmek isteyecekler. O zaman hadi bakalım. X, Z'ye A ne yapacak? Y gibi bir şeye dönüşecek. Şimdi dikkat edin. Protonu nötrona dönüştürmem demek. O zaman ne yapmam lazım bu tarafa? Beta artıyı yazarsam, bak artı 1'i buraya yazarsam, değil mi? O zaman ne olacak burası bak? Z eksi 1, değil mi? A. Bak proton sayısı bir azaldı mı gerçekten de? Değil mi? Yani yanına da ne oluyordu? Bir tane bu bir ne? Pozitron. O zaman antilepton olduğuna göre buraya bir lepton. Yani ne diyor buna da? Nötrino ışıması. Beta artı ışımasıyla kararlı hale geçti. L bölgesinde elimizdeymişken yapalım. L'de ne fazla? Bak nötron sayısı protonlara göre çok fazla. O zaman ne yapmak isteyecek? Sıfır olan nötron artı 1 olması lazım. Yani nötronlar protona dönüşecek. O zaman başlıyorum. Z'ye A.
O zaman nötron protona dönüştüğüne göre proton sayısı artacak mı? Z artı 1. Burası aynı kaldı. Sonuç. Buraya ne yazmam lazım? Eksi 1'e 0. Yani elektron oldu. Ve elektron bir lepton olduğuna göre anti nötrino yazacağız. O zaman L bölgesinde bulunan çekirdekteki nötron kendiliğinden protona, elektrona ve antinötrinoya dönüştü. Bak oldu mis gibi elektron var, nötrino var, antinötrino. K'da ne var peki? Kim kime dönüştü? Proton nötrona dönüştü. Ortaya ne çıktı? Bunun ismi neydi? Pozitron çıktı ve nötrino çıktı. Yes you can. Hiç de gözünüzde büyütmeyin bu işi yani. Yukarıda bazı reaksiyonlar vermiş. İsmi ne? Şimdi uranyuma bir tane daha nötron katıyorsun. Baryum, kripton, 3 tane daha nötron çıkıyor. Tabi biraz da enerji ortaya çıkıyor. Kimdi bu? Ağır çekirdek iki orta büyüklükteki çekirdeğe, hafif çekirdeğe dönüştü. Kimdi? Fisyon, nükleer fisyon. Değil mi? Bak bunlar gitti hemen. 2 numara uranyum. Bak toryuma dönüşmüş. İsmi lazım değil. 2'ye 4 tanıdınız mı? Alfa. 2 hidrojen döteryumla trityum bir araya gelerek helyum. Bak iki tane hafif birleşti, büyük bir şey elde ettik. Hoş geldin. Nükleer füzyon. Değil mi? Kararsız bir atom çekirdeği alfa ışıması yaparak kararlı hale geçiyor. Hadi alfa yapalım. X, Z'ye A, Y'ye dönüşüyor. Alfa. Alfanın sayıları neydi? Buraya 2, buraya 4 yazıyorum. O zaman burası Z eksi 2. Burası A eksi 4. Değil mi? Çekirdeğindeki proton ve nötron sayısı. Vallahi bakıyorum şu anda. Mesela buraya 100 yazsaydık. Buraya da 200 yazsaydık. Sallıyorum ben şimdi. Yani 100 proton, 100 nötron vardı değil mi burada? 100 proton, 100 tane de nötron vardı. Şimdi 2 tane düş. 98 proton. 4 tane düştük. Arada gene 98 tane de nötrona düştük. İkisi de azaldı yani, değil mi? Enerjisi azaldı mı? Tabii ki. Kütlesi azaldı mı? Zaten proton nötron sayısı azaldı. Bu arada azalmasa da nükleer reaksiyonlarda kütle korunum kanunu yoktur arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde vardır. Çünkü radyoaktif tepkime kimyasal tepkime grubuna girmeyen grup. Ayrı bir özel grup. Alfa, beta, gama ışımalar için. Yüklü oldukları için. Dikkat edin. Alfa artı 2 yüklüdür. Beta artı 1 de olabilir. Eksi 1 de olabilir. Fakat gama sıfırdır. Dolayısıyla hepsi yüklü oldukları için yanlış. Işıma yaptıkları çekirdeğin kütlesi azalır. Mutlaka kütle azalacak. Işıma yaptıklarında çekirdeğin enerjisi azalır. Evet. Dolayısıyla 2 ve 3 aradığımız cevaptır.
X, Z'ye A gösterilen bir atom iki tane alfa bir tane de beta eksi ışıması yaparak Y'ye dönüşüyor. Hadi biz de yapalım. Bak X, Z'ye A. Neye dönüşecekmiş? Y'ye dönüşecek. Alfa iki tane. Şimdi alfa neydi? Buraya 2, buraya 4 yazıyordum. Biraz sonra 2 ile çarparız. Beta eksi nasıldı? Beta eksi miydi? Eksi 1'e 0 demekti. Şimdi o zaman ben burayı ne yapacağım? Şunu 2 ile çarpmam lazım. Değil mi? 2 alfa. O zaman tekrar yazalım. Z'ye A. Ne oldu? Y'ye dönüştü. 2 ile çarparsam 2 alfadan dolayı 8'e 4. Buradan ne geldi? 0'a eksi 1 geldi. O zaman burası ne oldu arkadaşım? Bak artı 3. O zaman sen buraya eksi 3 yazman lazım. Z eksi 3. 8 ise de buraya da A eksi 8 yazmam lazım ki sayılar tutsun değil mi? A eksi 8, Z eksi 3. Bak olay kolay aslında. Sağdakiler soldakiler eşittir diyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. Bir maddenin radyoaktif yapıda olup olmamasında hangileri etkiliydi? Hatırlatırım. Çekirdeği bir arada tutan yeğin kuvvet, çekirdeği dağıtmak isteyen elektromanyetik kuvvetten küçükse radyoaktifti. Büyükse dağılmayan kararlı çekirdek. Kimler kahraman? Yeğin elektromanyetik. Ama kütle çekimi kullanmadık biz bu işte. Evet, konu bitti gençler. Radyoaktivite gördüğünüz gibi aslında daha kolay. Biraz alfa, beta, gammalarla anlaştırma iş gidiyor. Özellikle biraz beta grubu belki canınızı sıkmış olabilir. Orada nötrinoları falan gördünüz ama en azından o nötrinoların nereden geldiğini de biliyorsunuz. En azından lepton korunum kanunundan geldiğini de biliyorsunuz şu anda. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki çalışmalarda görüşmek üzere.